bin dört yüz otuz yedi yılında gelen İspanyol gezgin Pedro Tafur şöyle diyor. Güzel bir Türk kadının yüzünü peçesiz görmek güçtür. Üstelik kimi yerlerde de zordur. Zira kocaları onların pencereden bakmalarına bile izin vermez. İster evli, ister bekar, ister yaşlı, ister genç olsun. Kadınların ölülere dua etmek veya hamama gitmek dışında dışarı çıkmaları yasaktır. Gerçi haftada birkaç defa bu amaçla çıkarlar ama her defasında bir kadın kalabalığı halinde olurlar. Türk kadınları cennete gitmeyecekleri için Hazreti Muhammed'in öyle söylediğini söylüyor. Kiliseye de gitmezler. Zira Muhammed buna izin vermez. Çünkü Hazreti Muhammed'in dediğine göre onlar erkekler gibi sünnetli değillerdir. Çokları Türk kadınları için camilerde ayrı bir yer bulunduğunu gördüklerini söyler. Ama kesinlikle ileri sürebilirim ki böyle bir yer yoktur. Zira ben bu meseleyi tetkik ettim ve konuştuğum herkes bana kadınların camilere gitmediklerini söyledi.